Herkese merhaba, Serpil'den Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizler için katmer kete tarifimi hazırlıyorum. Yoğurma kabına öncelikle bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker alıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağını alıyorum. iki yemek kaşığı üzüm sirkesi ve bir su bardağından iki parmak eksik yoğurdumuzda yoğurma kabına alıyorum ve hepsini güzelce karıştırdım. Daha sonra kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Bu unun markasına göre değişkenlik gösterir. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edersek daha iyi olacaktır. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum yaparsanız birbirinden güzel tarifler için bildirim zilini açıp videomu sonuna kadar izleyip bana destek olursanız çok sevinirim. Unumuzu yavaş yavaş yoğurma kabına alıyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Daha sonra tamamını döküyorum ve yoğuruyorum tekrar. Hamuru yoğurdum. Sağını solunu toparladım. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur elde ettim. Çok sert bir hamur elde etmedim. Daha sonra üzerine streç filmle kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalandı. Üzerindeki jelatini kaldırıyorum. Ve daha sonra tezgaha bir miktar un serpiyorum. Hamurumu tezgaha alıyorum. Tezgahta toparlıyorum.
Buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına çiçek olabilir, emoji olabilir, tarifim hakkında farklı fikirler olabilir. Yorumlar kısmına da yazarsanız çok sevinirim. Hamurumu tezgahımda biraz daha yoğuruyorum. Ve daha sonra parçalara dört eşit parçaya ayırıyorum. Avucumun içerisinde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Hepsinin eşit olmasına özen gösterelim. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Undan yardım alarak bütün hamurları bu şekilde beze haline getiriyorum. Bezelerimiz hazır. Daha sonra oklava yardımıyla bezelerimizi açıyoruz. Gerçekten de çok kolay açılıyor. Undan yardım alarak açarsak daha iyi olacaktır. Dakikalar içerisinde de açılıyor yumuşak bir hamur elde ettiğimiz için. Daha sonra üzerine ben margarin kullandım. Tereyağı da çok güzel yakışıyor. Fırça yardımıyla her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Yağını sürdükten sonra lület yardımıyla şeritler halinde kesiyorum.
Ve daha sonra bezemizi ucundan katlayarak gördüğünüz gibi hepsini iç içe koyuyorum ve katlıyorum. Katlıyorum ve on dakika dinlendiriyorum. Ben sizler için bir tane daha açıp göstermek istedim. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tarif. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Aynı şekilde bu bezemizi de açtık. Üzerine yağını döküyorum ve fırça yardımıyla her tarafına gelecek bir şekilde yağlıyorum. Ve daha sonra tekrar kesiyorum ve katlıyorum. Dinlendirmiş olduğum bezeleri elimle açıyorum. Ve daha sonra fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıt serdim. Onun üzerine yerleştiriyorum. Ben her fırın tepsisine ikişer tane beze koydum. Ve daha sonra üzeri için yumurta sarısını her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. Üzerini çiziyorum. yüz seksen derecelik bir fırında kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Ben sizlere yakından göstermek istiyorum ne kadar güzel olduğunu. Kat kat oldu, muhteşem oldu. Gerçekten de denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.